Dünyanın en güzel burnu kendi burnunu güzel hissedenlerde aslında. Burada aslında biz de hastalarla hep zaman şunu konuşuyoruz. Biz doktor olarak hiçbir zaman çok böyle müthiş sonuçlar veremiyoruz. Yani mükemmel. Ama hasta da baktığı zaman her zaman için burnuyla ilgili bazı beklentiler içine girebiliyor. Burada aslında hastayla konuştuğumuz şey şu. Yani sizin beklentiniz ne? İyi bir sonuç istemek. Benim beklentim de iyi bir şey istemek. Zaten bunlar ne kadar örtüşüyorsa hasta bu kadar mutlu oluyor. Hastanın beklentisi ve yani mesela burnu biraz büyük ya da derisi kalın ya da işte alnı geride ya da işte burada biraz daha oyuntu istiyor. Hastanın beklentisiyle biz gerçekçi olarak ne kadar yaklaşabilirsek onun alabileceğimiz sonuca ve bunu da ne kadar iyi anlatabilirsek, yani burada iletişim çok önemli. O zaman hastalar mutlu oluyor. Burada bazen hastaların mutsuzluğuyla alakalı sorunlar ortaya çıkabiliyor tabii ki ameliyattan sonra. Zaten bence burun ameliyatlarının en büyük riski ameliyat sonucunu beğenmemek. Burada da iki türlü sonuç var. Bir tanesinde hasta mutsuz, doktor mutsuz. Bunlarda herhangi bir sürtüşme olmuyor. Yani ikisi de çünkü tekrardan bir ameliyat oluyor ve doktor elinden geleni yapıyor. Buradaki en tehlikeli durum hastanın mutsuz, doktorun mutlu olması. Çünkü doktor diyor ki ben bu olabilecek sonucun en iyisini yaptım ama hastanın beklentisi buradaymış. O yüzden de zaten böyle bir sonuç oluşamayacak ve o yüzden de hastalar gerçekten mutsuz oluyorlar. Ama iki taraf da mutluysa zaten hiçbir sıkıntı olmuyor. Biz de zaten ameliyattan önce olabilecek sonuçları konuştuğumuz için hastaların mutluluğuyla alakalı ne kadar mutlu edebileceğimizle alakalı öncesinde bilgilendirme yaptığımız için hastalar biraz daha mutlu olduğunu düşünüyorum açıkçası.